Kozal Altın yine bir Koza grubu hissesi. Ekranda yer bulamamışız, aşağı koymuşuz değerli izleyenler. Yıldız Pazar hissesi son 3 aydaki primi %3, 2025 yılı primi %3, son 1 yıldaki primi de %8. Yani yatırımcısına çok kazandırmamış. Doğrusunu söylemek gerekirse. Burada destek bölgemiz 23-24 TL bölgesi. Daha önce zaten defalarca ekran sol tarafında görüyorsunuz. Çalışmış bir bölge. Efendim. Şimdilik burada kapattı. Bakın henüz düşüş bitmedi ama. Yani bugün itibariyle açılışla beraber aşağı inme potansiyeli ve riski mevcut. Öncelikle onu söyleyeyim elinde olanlar için. Yani stop olmadıysanız aşağı inme durumunda, yani bu 23-24'ün altında biraz pozisyon azaltmakta fayda var efendim. Yatırım tavsiyesi olmadan söyleyelim. Yukarıda da 27-40 direnç bölgemiz. Fakat önce bu düşüşün ne yapması gerekiyor? Bitmesi gerekiyor. Peki şu soruyu sorabilirsiniz. Hocam Kozal için burası bir alım bölgesi mi? Şimdilik değil. Yatırım tavsiyesi olmadan söyleyeyim. Şimdilik bir alım bölgesi değil. Eğer bu bölgede biraz düşüşü bitirir, 5 ortalamanın üzerinde kalır. Efendim, 20 ortalamayı da kendine doğru çekerse burası yine alım bölgesi değil ama bir alım fırsatı oluşturur. Kademeli olacak şekilde tercih edilebilir. Yatırım tavsiyesi olmadan yine söyleyelim değerli izleyenler. Elinde olanlar içinse efendim dediğim gibi altına inmediği sürece sorun yok. Eğer stop olmadıysanız üstünde kalacak olursa ilk direnç bölgemizde 27-40 bölgesi. Bunu da özellikle ifade etmiş olalım Kozal için.